Herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Hisse yorumlarımızda bugün bu videoda daha önce videosunu çektiğim VAKKO hazır giyim üzerinde biraz terste kalanlar için biraz sohbet edeceğiz. Yorum analiz yapmaya çalışacağız. Ben daha önceki videomda 17'lere kadar çıkan, hatta videoyu çektiğimde 17'lerde olan VAKKO şu an 11'lere kadar düştü ve çok kişi terste kaldı. O zamanlar ben sepet bir hisse olarak yükseldiğini ve sebepsiz yükseliş nedeniyle terste kalabilip zor durumlarda kalabileceğinizi söylemiştim. O zaman 17'lerde 20'lere falan çıkacak diye forumlarda olsun, sosyal medyada olsun söylemler vardı. Ben Vakko'nun 10'lara kadar düşeceği üzerinde bir yorum analiz yapmıştım. Hatta bakabilirsiniz videolarıma. VAKKO şu an 10, 11'lerde ve sakın olarak sakınılması gereken hisselerden birisi. Yani alım tavsiyesi kesinlikle vermiyoruz. Zaten bunlar yatırım tavsiyesi değil. Sadece daha önce bildirimini yaptığımız VAKKO hissesinin bugün hangi durumlara düştüğünü, yani birçok kişi terste bıraktığını söyleyebiliriz. Bunlar zaten kesinlikle yatırım tavsiyesi olmadığı gibi bir uyarı olarak daha önceki videomuzda söylemiştik. VAKKO gibi sadece bir VAKKO değil, VAKKO gibi birçok hisseler var. Vakko'da düşüşler oldu. Natural gazda şu an düşüşler var. Ben size hisse tavsiyesi değil de zaten tavsiye vermek yasak, öyle bir durumumuz da yok. Ben size bir hisse nasıl alınır veya alınırken nasıl bir yol izlenir, bu konuda birkaç ipucu vereyim. Hisseyi alırken net karına bakmalısın. Bilançoda net karını, o sene içerisindeki net karı eğer eksilerdeyse kesinlikle o hisselere bulaşmayın. Net karı eksi olan hiçbir hisseyi almanızı tavsiye etmem. Peki artı olan, net karı altı olan hisselerde düşüşler, çıkışlar ani gerçekleşiyor. Bunlarda da grafiklere bakarken bir sene içerisindeki grafiğe değil de 3 sene içerisindeki grafik yorumlarına bakarsanız, yani 3 sene içerisinde ne durumlar yaşamış bunlara bakarsanız bunlar sizlere ipuçları verebilir. Daha fazla bilgiler için bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Abone olmayanların kanalıma abone olmalarını şiddetle tavsiye ederim. Herkese sevgiler, saygılar.